Evet. Barış dini. Dünyanın en barış dini. En huzurlu din. Bu yüzden bana bir sürü ölüm tehditleri geldi. Ya Türkiye'ye gelince şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, bıçaklayacağız, öldüreceğiz, şöyle yapacağız. Bu senin son yaptığın hatadır, böyledir, öyledir, şöyledir. Yani ağzından bir şey kaçtı. Hemen de sinir halinde hemen de ölüm tehditleri olur. Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim, tamam mı? Ben İngiltere'deyim. İngiltere'de de öyle en az 200 bin takipçim vardır herhalde. Çünkü İngiltere'de yarım milyon Türk vardır rahat. Tamam, bir sürü bir sürü takipçiler var. Binlerce takipçiler İngiltere'de vardır. Burada da öldürebilirsiniz. Fark etmez. Siz zannediyorsunuz ölümden çok mu korkarım? Siz zannediyorsunuz ölümden çok mu korkarım? Siz zannediyorsunuz umurumda mı? Bakın bunu diyeyim. Herkes ölecek. Herkes ölecek. Ve ben inanırım ki kim yarattı beni bu dünyada beni yakmak için yaratmadı. Bana bir hedef verdi. Evren mi, ne mi, enerji mi? Ve bu yüzden benim amacım, ilk amacım ailem. İkinci amacım insan olmak ve insanlığı savunmak. İnsanlığı, özgürlüğü, sevgiyi. Birçok takipçilerime abi kardeş gibi davrandım. Veya baba oğul gibi davrandım. Anladın? Tecrübelerimi paylaşırım. Özgür fikirlerimi paylaşırım. Ve özgür fikirlerim, bu da benim doğal hakkımdır. O yüzden böyle bir medya platformum vardır ki gerçek kim olduğumu paylaşayım, gerçek tecrübelerimi olduğu paylaşayım. Hiçbir zaman yapmacık olmayayım. Ve bilin ne? Çok sürpriz oldum, çok sürpriz oldum ki ne kadar destek geldi bana. Bu kadar destek beklemezdim. Vallahi ben beklerdim ki linç olacağım. Ben beklerdim ki en az 3000, 5000 dislike çıkacaktı. Ama bir bakarım 3000 tane like vardır, 500 tane dislike vardır. Bu ne demektir? Bu demektir ki Türk gençlere inanılmaz derecede ümidim vardır. İnanılmaz derecede ümidim vardır. Tamam mı? Ve artık insanlar uyanıyor. İnsanlar uyanıyor. İnsanlar bu teknolojik çağında şu insanlar kendileri araştırır ve sorarlar. Eski zamanlar gibi değiller. Ki tek sadece anneleri babaları ne dedi odur. Ne dediyseler odur. Başka bir şey yok. Ve öyle o yaşta, küçük yaşta beynimiz yıkandı. Ve hiçbir zaman öyle sağımıza solumuza bakmadık. Dimdik at vizyonuyla yürüdük ve bu yüzden hiçbir yere ileremedik. Hiçbir yere varamadık. Hiçbir şey yapamadık.
Ama artık öyle değil. Artık öyle değil. Artık Türkiye'de Türk gençlerde ümit vardır. Türk gençlerde ümit vardır. Tamam mı? Ve bundan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı yerde devam edecek ileriye doğru. Bıraktığı yere kadar, bıraktığı yerde devam edecek ileriye doğru. Bu saatten sonra geri dönüş yok. Ölüm tehditleri. Ölüm tehditleri. İnsanlar ne kadar hassastır. Hiçbir eleştiri kaldıramayan tek bir kültür, tek bir din. Hiçbir eleştiriyi kaldıramayan. Bu yüzden zaten dünya bıktı. Bu yüzden dünya bıktı bundan. Dünya bıktı bundan ve görüldüğü gibi kendi insanlarımız da bıktı. Kendi insanlarımız da bıktı. Bir Arabistan çölünden gelmiş bir şey. Öldürünüz beni. Öldürünüz beni. Ben öldükten sonra efsane olacağım. Ben öldükten sonra efsane olacağım. When I die, I'm gonna be a motherfucking legend. Never forget that. Peace out.